Merhaba arkadaşlar. Akademi Kafa yine hoş geldiniz. Ben YouTube hocanız Ersan Hoca. Bugün fonksiyonlarda öteleme simetriye bakacağız. Fonksiyonlarda öteleme. iki çeşit gerçekleşiyor arkadaşlar. Birincisi y eksenine paralel öteleme. Bakalım nasıl yapılıyormuş. y eşittir fx fonksiyonunun y eksenine paralel pozitif yönde ne taraf oluyor? Yukarı. a birim ötelenmesiyle y eşittir fx artı a fonksiyonu elde ediliyor. Unutma. Yukarıya doğru yani pozitif yönde ötelendiğinde fonksiyonun anına bir a geliyor. Mesela bizim elimizde şöyle bir fonksiyon olsa arkadaşlar. Sol taraftaki fonksiyonu görüyorsunuz. Benden y eşittir fx artı 2 istese mesela. Ya yani ne demek bu? 2 birim yukarıya kaydırmamı istese. Bu fonksiyon yukarıya doğru çıkıyor. Ve şuradaki görsel bu şekilde devam ediyor. 2 birim yukarıya ötelemiş olduk. y eşittir fx fonksiyonunun y eksenine paralel negatif yönde a birim ötelenmesiyle de y eşittir fx eksi a fonksiyonu elde ediliyor. Yani aşağı doğru ötelersen güzel kardeşim fonksiyondan bir a çıkartmış oluyorsun. Soldaki grafiği görüyorsun. Mesela gelin bunu iki birim aşağıya öteleyelim. İki birim aşağıya ötelemek demek y eşittir fx eksi 2'yi oluşturmak demek. İki birim aşağı ötelediğinizde grafik şuna benzer bir hal alacak. Geldik x eksenine paralel ötelemeye. Y eşittir fx fonksiyonunun x eksenine paralel pozitif yönde a birim ötelenmesiyle dikkat et. Pozitif yönde a birim ama ifadeye bak. Y eşittir f x eksi a. Dikkat et pozitif yön sanki arttıracakmış gibi gözüküyor x ekseninde. Hocam y ekseninde öyle olmamış mıydı? Oldu. Y ekseninde pozitif yönde yanına artı a koyduk. Negatif yönde aşağı doğru eksi a yazdık. Dolayısıyla şimdi burada kafan karışmasın. X ekseninde işler değişik x eksenine pozitif yönde a birim yaptığında ötelemeyi y eşittir f x eksi a ile karşılaşmış oluyorsun. Ve mesela bizden y eşittir f x eksi 2 istese yani x eksi 2'yi istese ne olmuş olacak güzel kardeşim? 2 birim sağa öteleyeceğiz. O zaman kaydırıyorum fonksiyonu. Şöyle bir grafik elde edilir. 2 birim sağa kaydırırsanız buna benzer bir grafikle karşılaşmış olacaksınız y eşittir fx fonksiyonu x eksenine paralel negatif yönde a birim ötelenmesiyle de y eşittir fx artı a oluşuyor. Bak negatif yöne doğru öteliyoruz ama fonksiyonun içerisi artı bir değer haline gelmiş oluyor. Ne olur dikkat x ekseni biraz ilginç. Peki grafiği görüyorsunuz. Diyor ki adam bize mesela y eşittir f x artı 3 olsun. Ne demek bu? 3 birim sola ötele demek güzel kardeşim. 3 birim sola ötelerseniz grafik şuna benzer bir hal alacak. Grafiği alıyoruz. Sol tarafı doğru 3 prim öteliyoruz. Sorumuzda aşağıda verilen grafikte y eşittir fx ötelenerek y eşittir fx eksi k oluşturulmuş. Hemen şöyle bir değerlendirme yapalım burayla alakalı. Bu fonksiyon bir kere y ekseninde ötelenmiş. Çünkü fx'in dışında bir sayı var. Ve eksi k dediğinden dolayı güzel kardeşim aşağı doğru bir öteleme yapıldığıyla alakalı bir düşüncem var. O oh, bir de grafik vermişler. Bakıyorum grafik y eksenini 5'te keserken ötelendikten sonra kaçta kesmiş? 2'de. Burada nasıl bir sonuç çıkartıyorum? 5'ten 2'ye 3 birim aşağı doğru ötelenmiş. O halde diyorum bu k değerinin karşılığı 3 olmadı. Zaten bizden de ne istiyormuş? k'yı. Doğru cevap B seçeneğidir. Sorumuzda y f(x) fonksiyonu negatif yönde x ekseni boyunca 5 birim ötelendiğinde oluşan fonksiyon sorulmuş. Ha x eksenine dikkat edecektik. Negatif yönde 5 birim Halde bu ters gibi takılacak. Yani y eşittir x artı 5 haline gelecektir. Dolayısıyla aradığımız seçenek d seçeneğidir. Fakat diğer seçenekleri bir değerlendirmek istiyorum. Mesela a seçeneği. fx artı 5 ne demekti? 5 birim yukarıya. fx eksi 5, 5 birim aşağıya. fx eksi 5, 5 birim sağ öteleme. Ama 5x ile alakalı bir ötelemeden bahsedemiyoruz. Sorumuzda y eşittir fx fonksiyonu y ekseni boyunca 4 birim yukarı ötelendiğinde oluşan fonksiyon aşağıdakilerden hangisi demiş? Arkadaşlar y eşittir fx'imiz var. Siz bunu 4 birim yukarıya ötelerseniz artı 4 eklemeniz gerekecek yanına. Dolayısıyla doğru cevabımız d seçeneği olacaktır. Ama gelin diğer seçeneklere bakalım. A seçeneği fx artı 4. Sola doğru 4 birim yani negatif yönde. fx eksi 4. Sağa doğru 4 birim. fx eksi 4. 4 birim aşağıya. Ama F4X alakalı bir ötelemeden yine bahsedemeyeceğiz. fx fonksiyonu x ekseni boyunca 3 birim sağ ve y ekseni boyunca 5 birim aşağı ötelendiğinde oluşan fonksiyon aşağıdaki yerden hangisidir demiş. İki kere öteleme yaptıracak. Önce y eşittir x ekseni boyunca 3 birim sağ. Sağ da biz onu ne yapıyorduk? Ters düşünüyorduk. Dolayısıyla fx eksi 3 oldu. Sonra da 5 birim aşağıya eksi 5 gelecek aşağı ötelediğimden dolayı. Doğru cevap ne gelecektir? B seçeneği. Burada da iki seçenek seçelim bir bakalım. Mesela E seçeneğine bakmak istiyorum. Fx eksi 2 demek ne demek? 2 birim sağ. Eksi 5. 5 birim aşağı. Yani 2 birim sağa ötelenmiş. 5 birim de aşağı. Şuna bakalım. Fx artı 3 artı 5. Fx artı 3 dediğimiz kısımda 3 birim sola ötelenme. 5 birim de yukarıya ötelenme mevcut. Sorumuzda aşağıdaki grafikte y eşittir fx fonksiyonu öteleniyor ve y eşittir gx fonksiyonu elde ediliyor. Buna göre y eşittir gx fonksiyonu f fonksiyonu cinsine istenmiş. Şimdi öteleme gördüğün gibi fx'ten gx'e doğru gerçekleşmiş. Yani sağa doğru bir ötelemeden bahsediyoruz. Dikkat edersen fx fonksiyonu x ekseni 2'de keserken gx fonksiyonu 9'da kesiyor. Yani sağa doğru başka bir deyişle pozitif yönde 7 birim öteleme var. Peki biz bunu nasıl göstereceğiz? Y eşittir. Dikkat et sağa doğru gidiyor ama biz fonksiyona ne yazıyoruz? F x eksi 7. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Sorumuzda fx fonksiyonun grafiği 4 birim sağa 2 birim aşağı ötelenerek gx fonksiyonu elde edilmiştir deniyor. Önce biz bu ötelemeyi bir bulalım. 4 birim sağ. O zaman f x eksi 4 olacak. 2 birim aşağıya eksi 2 olacak. Ve bu durumda kim elde edilmiş olacak? Gx fonksiyonu. Peki bize ne verilmiş? G7. O zaman ben Gx elimde olduğu için x gördüğüm her yere 7 yazıyorum. Bu durumda f3 eksi 2 eşittir g7 eşitliğine ulaşmış olacağım. Yalnız g7'nin eşitliği verilmiş eksi 4. O zaman buranın da aynısını yazayım f3 eksi 2. Şimdi f3'ü yalnız bırakacağım. Eksi 2 karşı tarafa atıyorum. Eksi 2 karşı tarafa geçerken artı 2 diye geçecek. Bu durumda f3 artı 2 diye geçtiğinden dolayı karşılığı ne gelecektir? Eksi 2 gelecektir. Doğru cevabımız e seçeneğidir. Geldik fonksiyonlarda simetriye. Y eşittir f x fonksiyonun x eksene göre simetrisi alınırken y'nin işareti değiştirilir ve y eşittir eksi f fonksiyonu elde edilir. Şimdi bak önce bir analitik konuşalım. Yani haddim olmayarak geometri öğretmeninden özür dileyerek bir analitik konuşmak istiyorum. Çünkü aynı şeyler orada x eksene göre simetri, y eksene göre simetri mevcut. Diyelim ki A 3,4 noktamız var. Biz x eksene göre simetri aldığımızda cümleyi tekrar okuyorum. Yeni işaretini değiştiriyormuşuz. Yani 3 4 olacak. Burada da aynı şeyi yapıyoruz galiba. Hocam nasıl olmuş ki bu ya? Hemen alıyorum bak. Buraya nasıl geldik? Şimdi ben sana izah edeyim. Y eşittir fx diye bir fonksiyonumuz var. X eksene göre simetri al dedi. Ne yapacağım ben? Y'nin işaretini değiştireceğim. Değiştiriyorum. Eksi y eşittir fx oldu. Fakat eksi matematik literatüründe çok kullanılan bir ifade değil. Her iki tarafı eksiyle çarpıyorum. Bu durumda y eşittir. Eksi fx ifadesine karşı karşıya kalıyorum. İşte gördüğün gibi o y eşittir. Eksi fx bu şekilde oluşmuş. Burada küçük bir hemen durumdan bahsedeyim. Mesela bizim elimizde fx eşittir x kare eksi x artı bir tarzında bir fonksiyon olsa ve bizden ne istense arkadaş bunun x80'e göre simetrisini al deseler. Ezberden şunu yapabilirim fx'i eksi ile çarptığında x eksenine göre simetrisini almış oluyor. Ama aslında şunu yapıyormuşuz biz. fx yerine y yazıyoruz. x eksenine göre simetri aldığımdan dolayı ne yapıyorum? Yeni işaretini değiştiriyorum. Eksi y eşittir x kare eksi x. Bak sağ tarafa hiç dokunmadım. Şimdi ne yapacağım? Her tarafı eksiyle çarpacağım. Her tarafı eksi ile zaten o kısa yoldan bulmam gereken mevzuyu bu şekilde sana izah etmiş olacağım. Sorumuzda fx eşittir x küp eksi 2 fonksiyonun grafiğinin x eksenine göre simetriye alınarak gx fonksiyonu elde edildiği söyleniyor. Hmm. x eksenine göre simetri ne yapacağız dedik. Yeni işaretini değiştireceğiz. Peki y yok. Evet aferin sana fx dediğin şey y. O zaman bu fonksiyonu bir alalım buraya önce. y eşittir x küp eksi 2. Kimin işaretini değiştireceğiz? y'nin değiştiriyorum. Eksi y eşittir x küp eksi 2. Hocam sağ tarafı ellemedim farkındasındır. Fakat eksi y ifadesi dediğimiz kısım matematik literatürüne aykırı dedik. Haydi bakalım bunu eksiyle bir çarpalım. y oldu, eksi x küp oldu, artı 2 oldu ve kimi elde ettiniz? gx fonksiyonu. gx fonksiyonumuz eksi x küp artı 2 oldu. Peki benden gx'i mi istiyor? Yok. Senden ne istiyor kardeşim? g3'ü. O halde x gördüğüm yere 3 yazarsam Eksi 3'ün kübü artı 2 olacaktır. 3'ün kübünden 27. Nasıl 27? Eksi 27 artı 2. Dolayısıyla buradan da karşılığı eksi 25 gelecektir. Doğru cevap E seçeneği olacaktır. Y işte refik fonksiyonu Y eksene göre simetrisi alınırken X'in işareti değiştirilir denmiş. Hocam o zaman ne var? Bizim hafızamıza şunu göndermemiz lazım. X eksene göre simetrisi alırken diğerini yani Y'nin işaretini değiştiriyorsun. Burada da Y eksene göre simetrisi alırken X'in işaretini değiştiriyorsun. Tamam. Y eşittir f eksi x. Tamam x'in işareti değiştirmiş. Bak x gördüğün yere ne yazmışlar? Eksi x, x yazmışlar. Burada hemen küçük araya bir gireyim ben. Y eşittir. Mesela x kare eksi x artı bir fonksiyonum olsun yine. Ve y eksene göre simetri alayım. Ne dedik? Y eksene göre simetri alırken x'in işareti değişir dedik. O halde ne olur dikkat. Eksi x'in karesi eksi x artı bir olarak değiştiriyoruz bunu. Eksi x'in tepesindeki iki çift kuvvet olduğundan dolayı x kare X'in çarpımından artı x artı bir ifadesine dönüşecektir. Sen bunun y eksenine göre simetrisini alırsan. Sorumuzda diyor ki fx x üzeri 5 artı bir fonksiyonun grafiğinin y eksenine göre simetrisi alınarak gx fonksiyonu elde edilmiş. Buna göre g eksi 1 kaçtır denilmiş. Arkadaşlar y eksenine göre simetri alırken ne yapıyoruz? Herkes dursun. Ne yapıyoruz? x'in işaretini değiştiriyoruz. Evet. O zaman fx eksi x üzeri 5 artı 1 geldi. Tamam. Şimdi bu g fonksiyonu oldu o zaman. Evet. O zaman hemen bir dönüşüm. Hop. gx'e çevirdim. Şimdi gx fonksiyonu ile alakalı başka bir şey soruyor. gx'i sormuyormuş. g eksi 1 soruyor. O zaman x gördüğüm yere eksi 1 yazıyorum. İçeri eksi 1 yazınca önünde de bir eksi 1 var. Dolayısıyla eksi var. Dolayısıyla artıya döndü. 1 üzeri 5 artı 1. Bir. Dolayısıyla 1'in 5. kuvveti biliyorsun. 1'in her kuvveti 1. Dolayısıyla topladığında 2 gelecektir. Doğru cevap A seçeneğidir. Evet. Burasına çok dikkat etmen lazım. K eleman reel sayı olmak üzere K çarpı fx fonksiyonun grafiği fx fonksiyonundaki değerlerin k ile çarpılmasıyla ile elde edilir. Doğru. fx'i k ile çarparsak fonksiyonundaki değerler k ile çarpılır. İki tane durum var. K birden büyükler ve K'nın sıfırla bir arasında olma. Önce K'nın birden büyük olmasını bir inceleyeceğiz. Şöyle bir ifade var. Diyor ki K birden büyükler için fonksiyon parabolse kolları y eksenine yaklaşıyormuş. He. Tamam. O zaman 2x kare, 3x kare, 4x kare, 5x kare ifadesinde sürekli böyle kolların birbirlerine doğru kime doğru? y eksenine doğru yaklaşmasını göreceksin. Çünkü demin A B'ye giderken bu sefer k çarpı fx fonksiyonunda a nereye götürecek beni? Dikkat et. Ne demişti bu? Hemen bakıyoruz. fx fonksiyonundaki değerlerin k ile çarpılması. Değer dediğimiz şey kimden kaynaklıdır? Y'den. Bunu önceki derste konuştuk. Dolayısıyla b ifadesi ne haline gelecek? kb ifadesine gelecek. Lütfen unutma. Eğer siz parabol üzerinden konuşuyorsak k fx'de k değeri arttıkça kollar kime yaklaşıyor? Y eksenine. K0 ile 1 arasındaki içinse fonksiyon parabolse kollar y eksenine uzaklaşır diyor. Şimdi malum K1'den büyük olunca parabol y eksene kollar itibariyle yaklaşıyorsa 0 ile 1 arasındayken ne yapacak güzel kardeşim? Açılacak. Mesela 1 bölü 2x kare 1 bölü 3x kare de kollar y eksenine uzaklaşmış olması lazım. Çünkü Adem'in B'ye giderken bu sefer B'den daha küçük bir sayı ulaşmış olacak. Neden? Çünkü sen bunu 1 bölü 2 ile 1 bölü 3'ü çarptın mı sayı küçülmüş olacak. Dolayısıyla daha küçük bir sayı gidecek ve kollar ne yapmış olacak? Açılmış olacak. Diyor ki aşağıdaki fx eşit işte x kare fonksiyonun grafiği vermiş. Peki buna göre f 3x ve fx bölüş fonksiyonu grafiği açarken ekstra. Arkadaşım demin neyi konuştuk biz? Eğer dedik içerideki o kx ifadesini birden büyük bir sayıda çarparsan kollar ne yapacak dedik yaklaşacak. O zaman şöyle bir şey olacak. Kim bu? F 3x x bölü 3'te ise malum k sıfırla bir olduğundan dolayı o da böyle biraz daha y ekseninden uzaklaşmış olacak. Şimdi gelelim ifadeye bakmaya hangisiymiş bu acaba diye. Bakıyorum. Hala bakıyorum ve yakalıyorum. A seçeneğinde gördüğümüz gibi bakın f 3x ifadesi deminki x kare ifadesinden kolları y eksenine göre daha yakın. f x bölü 3 ifadesi ise x kareden daha da uzaklaşmış durumda. Şimdi geldik parantezin içerisine k'yı bırakma ifadesine. k eleman reel sayı olmak üzere y eşittir f fonksiyonu grafiği fx fonksiyonundaki absisleri k ile çarpılması ile elde edilir. k birden büyük için fonksiyon parabolsa kollar x ekseni uzaklaşır. Dikkat et bu sefer x eksenine uzaklaşıyor. Çünkü x'e bir müdahale var. x ekseninden uzaklaşıyoruz. Ne demek x ekseni uzaklaşmak? y eksenine yakınlaşmak demek. Dolayısıyla parabolümüz x ekseninde kollara uzaklaşarak bu hale gelecek. Fakat k sayısı 0 ile 1 arasında ise bu sefer kollar x eksenine ne yapacak? Yaklaşacak. Gördüğün gibi sol taraftaki fonksiyon bu sefer birazcık daha böyle kollar yayılacak. Dolayısıyla x eksenine ne yapmış olacak kollar? Yaklaşmış olacak. Burası önemli. Yani kehanet olarak algılamayın ama 2020 ayeti. Dikkat. Fonksiyonların özel durumları diyor ki y eşittir f x, -x fonksiyonu y eşittir fonksiyonu y eksene göre simetrisidir. Diyecek ki, hocam biz bunu biliyoruz. Bilmiyoruz. Biz nasıl öğrendik biliyor musun? x eksenine göre simetri alırken şöyle oluyor. y eksenine göre simetri alırken böyle oluyor. Şimdi ne yapacak adam biliyor musun? Bize y eşittir f -x fonksiyonu verecek. Sonra tutacak. Diyecek ki y eşittir f x, -x aşağıdakilerden hangisidir? Sen de diyeceksin ki kime müdahale edilmiş? x'e. x'e müdahale edine göre. Kime göre simetri alınmış olması lazım? y eksenine göre. Bak bu yorumlar önemli. Oturup bunlar ezberlenmez güzel kardeşim. Bir daha tekrarlıyorum. fx için ne yapılmış? x'e müdahale edilmiş. x eksiyle çarpılmış. O halde y eksenine göre simetri almış olması lazım. Geldim ikinci cümleye. y eşittir eksi fx. Bu sefer kime müdahale? fx biliyorsun y'nin kendisiydi. y'ye müdahale etmişler. y'ye müdahale etmek demek ne demek güzel kardeşim? x eksenine göre simetri almak demek. Ve bir önemli husus da diyor ki y eşittir mutlak fx fonksiyonunun grafiği çizilirken. Y-iştir fx fonksiyonunun grafiğinde dikkat et sadece x-eksenin altında kalan parçalar x-eksenine göre simetrisi alınarak yukarıya katlanacakmış mutlak fx'de. Burası bir toparlayalım. f-x, birinci ifade. Kime müdahale? x'e müdahale. O zaman kime göre simetri? y-eksenine göre. Eksi fx kime müdahale? fx'e yani y'ye. Y'ye müdahale ettiğine göre kime göre simetri? x-eksenine Mutlak fx. Abi x-eksenin altına bakıyoruz hop yukarıya kaldırıyoruz. diyor ki bak içime doğmuş gibi böyle sorarlar dedim. Tabi bu kadar yumuşak gelmeyebilir soru ama ne olur dikkat edin. Bir fonksiyon verecek. Ve bununla alakalı f -x olur, -f-x olur, -f-x olur. Mutlak değer f -x olur. Bununla alakalı dönüşümlere dikkat etmek lazım. Diyor ki -f(x). Şimdi biz hemen yorumluyoruz. -f(x) ne demekti? Kime müdahale etmişler? f(x)'e. f(x) neydi? y. y'ye müdahale etmişlerse kime göre simetri alacağız? x eksenine göre simetri alacağız. Yani yukarıdakiler aşağıya dönecek x 80imi şöyle bir boyayayım. Yukarıdakiler aşağıya dönecek. Aşağıdakiler ne yapacak arkadaşım? Yukarı çıkacak. O halde şöyle bir grafikten bahsedeceğiz çizmek istersen. Şöyle bir şey olacak. Sağ taraftaki parça. Sol taraftaki parça da böyle olacak. Böyle bir grafik arıyoruz. Bursa buna çok benziyor. Bak bir aşağı eksi bir diye düşmüş. Dolayısıyla herhangi bir problem yok. Doğru cevabımız neresi olacaktır? B seçelim. Sorumuz Sorumuzda y eşittir. fx fonksiyonun grafiği verilmiş. Tamam. Güzel de bir Grafik böyle düz düz. Buna göre y eşittir. Eksi mutlak fx fonksiyonun grafiği aşağıdakilerden hangisi denemiş Şimdi arkadaş önce mutlak fx'i halletmemiz lazım. Bir de sonra eksiyle çarpacağız filan. Önce bir strateji geliştirelim. Mutlak fx ne işe yarıyordu? Alttakileri yukarı kaldırıyordu. Peki eksiyle çarpmak? Eksiyle çarpmak y'ye müdahale etmek demekti. O halde x eksenine göre ne yapacağız? Simetri alacağız. Önce... İşte sana bir kehanet. 2020 ayete. Neden böyle bir soru olmasın? Güzel kardeşim. Mutlak fx'te aşağıdaki parçaları yukarı katlıyoruz. Şimdi böyle gidiyor. Aşağı doğru devam etmeyecek. Gördüğün gibi şu kısım yukarı doğru katladım. Şu an neyi oluşturdum biliyor musun? Y eşittir. Mutlak fx. Şimdi bir de şu eksi devreye girecek. Eksi kime müdahale dedik? Demin y'ye. O zaman x eksenine göre simetri alacağız. O zaman aş yukarıdaki hepsi aşağı düşecek. Ve şöyle olacak. Evet. Bu da y eşittir. Eksi mutlak fx haline gelmiş olacak. Bakalım hangisinde buna benzer bir grafik görüyoruz. Arkadaşlar ben bunu b seçeneğini görüyorum. Gördüğün gibi böyle bir zikzak sonrasında düz gitme durumu söz konusu. Doğru cevabımız b seçeneği olacaktır. Arkadaşlar fonksiyonlar konusunu bitirdik. Bu son bölümde çok önemli yerlere değindik. Hatta bazı kehanetlerde bulunduk. 2020 ayet iyi olmasın diye. Şimdi senden beklentimiz şu. Öteleme simetri konusunda ve bu k çarpı fx ve fkx muhabbetlerinde işte kollar yxn'e mi yaklaşıyor x mi e uzaklaşıyor oraları iyi oturtman gerekiyor. Ve son bölümler yani fx'in yorumu, eksi fx'in yorumu, mutlak fx'in yorumu bunlara çok dikkat etmen lazım. Tabi bunları da soru çözerek kesinlikle pekiştirmen lazım. Hadi bakalım başarılar. Welcome to the